Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Savsak, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
<laughs> Çok güzel başkanlık kanka.
Sakin ol Yusuf.
<laughs> Sadece kafana gülüze kafana geçirdim kanka.
Sakin olun oğlum, sakin sakin. Sakin, kavga etmeyin. Sakin sakin sakin. Evet arkadaşlar, bugün SMP'de Trial Chamber yağmalayacağız.
Kanka o sana elle vuruyordu, ben de onu geberttim. O sana elle vuruyordu, ben de ona gürüzle kafasına geçirdim.
Dur, ben de sana elle vurdum şimdi. Oh. Oh.
Ben de sana gürüzle kafana geçirdim.
Yakalayamayacaksın beni.
Bu dakika lan, ne oluyor mu? Bak vurduğun için oluyor he. Oğlum bu niye lag lan? Bu ne helaldi? Sana dökülen kanlar anca helaldi.
<laughs> Yusuf. Yusuf.
Lag var kanka lan. Oğlum lag.
Yuh.
Lan niye o slota gidiyor?
Bir bana vuramadın Yusuf ya.
Bir dakika, bir dakika. Niye o slota gidiyor ya? Tamam dur. Tamam dur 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 dur.
Hadi hadi. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce abone
Tamam devam.
Hadi gidelim.
olup like atmayı unutmazsanız seviniriz, hadi.
Video başlarken ufak bir savaş.
Şey arkaya şey değil mi? Dıdın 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 dırırırırın dın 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 dın.
Abi bugün yarın sende kal.
Sen ben seni arkandan uçarak giriyorum.
Kanka bana da uçurt, beni de uçur.
Beni de bekleyin lan.
Kanka burası. Burası. Geldik.
Tamam geldik, tamam geldik.
Arkadaşlar hile kullanıyor bu arada. Buna like atmayı falan.
Hile real real.
Ondan işte.
<laughs> Gerçek gerçek.
Real.
%100 real real.
Kimiyle bu arada?
Ha?
Sami.
Kimi? He Sami.
Ben niye hile kullanayım?
Sami %100 real hile kullanıyor.
Aptal mıyım ama? Durun beyler. K-mod Optimita. Ay hay elini ayağını.
Ha vurmayın lan. <laughs> Köpekler vurmayın.
Bak o il o anı.
Ha o beyler düştük.
Oy. Eyvah.
Onun.
Aynı. Aa.
Eyvah Tufan eyvah.
Oğlum ben
Aba kurular.
<laughs> öleceğim lan.
Beyler bu üst kısım çok tehlikeli.
Kurular kurular.
Aa kurular. Kuru kuru kedi yarramı.
Kuru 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 kuru.
Az siktir, Yusuf öldürdün beni.
Dur lan dur, şu işimi bitireyim diyorum.
Yusuf öldürdün beni. Allah seni.
Aha bebek.
Hadi ya, daha onu mu yenemedin ya?
Lan dur lan.
Daha onu mu ye? Oha lan onu.
<laughs> Ufak. Bu tatlış.
Oğlum ne oluyor arkada?
Tatlış minicik tatlış bir şey ya.
Masum dindarlar olsun diye ismi Muhammed açmış.
Yusuf'un yarrağının boyu görüldü.
Suça sürüklenmiş.
Allah.
Sami sen niye bana dalmaya çalışıyorsun?
Pardon. Ana kalkam kırıldı.
Ya biraz makine var.
Oğlum bu çok güçlü şerefsiz köpek.
Bir tane sen kesin sana bir şey. Bir şey falan çıktı mı oğlum? Oğlum iyi ki şu yenilenmeleri almıyorum lan. Lan lan arkalıyor. Allah. 10 tane oldu var. Ben de Allahu Ekber. Ufak. Çaplı çalışmalar. Gel. Allah. Başladı ya. Oğlum buna ne? Onu ben de fark ettim de yani o kadar büyük çıkıyor ki. Ne çıktı? Ne? Abi bunlar ne diyor oğlum? Bak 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 bana şey vuruyorsun ha. Allah Allah küçük vuruyorsun ha. Bak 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 bak. Oğlum bana bir yardım gelebilir misin? Oğlum bak aga öldüm vallahi bana vurup duruyorsun ha. Sami bana küçük vuruyorsun ha sen anladım ben. Aga bana vuruyorsun ya bilerek. Ya kanka öldürdün ya. Ölmese güzel de. Yani. Şaka. Eşyalarımın gitmesine sebep olabilirdin yani. Şaka yani. Dokunmatik. Oo. Nerede açıyorsun? Nerede açıyorsunuz? Ben de açayım. Hadi çık bir şey. Ya çıkmadı ya. Şans. Aa, ne oluyor oğlum? Bana vuruyorsunuz sizler. Ya. Kötü oynuyorsun. Koruma 4 set. Bende hiçbir şey yok oğlum. Burası neresi? Burası neresi? Baba baba baba. Bura nere oğlum? Gelin burada baskın var.
Beyler daha küçük.
Yardıma gel.
Beyler bir yardıma gelin. Lütfen yardıma gelin.
Abi.
Aşağı tarafta 5 tane yaratık var.
Kanka.
Oğlum ben de oraya gittim.
Hem de çılgın çılgın.
Ben bir tane kesebildim anca. Oğlum.
Ben hepsini kesin, merak etme.
Abi top gibi sekiyor, sekiliyor. Aha.
Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi?
Hocam beni oradan oraya.
Ne diyorsun?
Abi zehirli örümcekler var. Örümcek ne ama? Yusuf yardım.
Yemin et bakalım. Kanka benim daha çok bir yardıma.
Öldüm galiba.
Benim bir dakika şu an zaten ya.
Abi sıçtım.
Şimdi... Ha kaç kaç sadece kaç. Topuk.
Nereye kaçacağım? Aha ençli var.
Abi ne oluyor ne oluyor?
Yusuf Yusuf Yusuf.
Cephelerde yazdım yerim. Aman başım selamet. Beyler ben girdim savaşa.
Aga harbi şu an o şarkı çalıyor bu arada.
Sami zaten o şarkı dinliyor arkada.
Yolcular gönül ister Halil'im. Aman koptu kıyamet.
Sami yardıma geldim Sami.
Yolcular gönül ister Halil'im. Nerelere kaçalım? Bir tez de yarsına varmadan Halil'im. Aman nerelere kaçalım? Burası da asfalt değil Halil'im.
Ne oluyor lan?
Aman nereye kaçalım?
Şey anahtarı boş verin beyler, yaşama mücadele veriyoruz biz burada.
Kasaya gidemedim bir ona taktım kafayı.
Ben kasaya gideyim bekle.
Yardım edin.
Kasada hiçbir şey yok ki oğlum, sen niye gidiyorsun bu kasaya? İsyanım var, isyanım var.
Aha acıkmış bu kasa. Dur acık mamasını verelim.
Babasını mı vereceksin?
He.
Babasını mı vereceğim?
Babasını mı vereceksin?
Ne diyor oğlum?
Kötü kehanet.
Beyler iki tane kuvvet iksirim oldu beyler.
Kötü kehanet 4.
Beyler tamamdır beyler, basit.
Uf.
İki tane kuvvet iksirim oldu.
Helal.
Ama kimseye veremem maalesef ki.
Bak altta
Çünkü ben otistikim.
bir tane or var.
Bak buradayım.
10 numara.
Behem.
10 numara 10 numara.
Bu küçük galiba aga.
Bekle anne, şu an bir işim var. Az sonra hazırla.
Aga ne yapıyorsun?
Az sonra hazırlasan bir işim var.
Öleceğim vallahi öleceğim ya.
Yemek ister misin?
Ha, biraz sonra bekle. Ben sana söylerim.
Evet.
Dur verem.
Ya bir dur, bir şey yapayım bırakacağım.
Gel.
Tamam bir durun, bir şey yapayım bırakacağım.
Neredesin?
Geliyorum.
Yakala.
At. Sosyal mesafe.
<laughs> Semih.
Oğlum şaka gelmez o. Sen şakaya gelmez. Sen onun
He ben.
Tamam dayı geldim.
şakasına vurursun. Otistiklik yaparsın sen.
Evet. Şimdi gelişine bir kafana bir koyacağım.
Evet. Koyma.
Delip açacağım kafanı.
Aa, koyamazsın ki.
Kime koyuyor? Kimkine koyuyor?
S koyamazsın bu arada. S bu arada.
<laughs> Of reis ya.
Yok o bu arada.
Selamun aleyküm reis.
<laughs> Yok o bu. <laughs> Lan lan
TNT'lerim.
FNAF oynuyorum.
gidin.
TNT'lerim nerede?
Şaka şaka yapma. Yapma, yapmayın, yapmayın. Hadi yanlara doğru gidelim oğlum.
Hadi nereye gideceğiz?
Beni takip edin, lider benim.
Kalmadı ki oğlum. Bitti.
Hayır tamamlamadık oğlum, da yanlar da vardır.
Yanlar.
Ya aga sen şerefsizsin ya.
Ne
Ah ha trap'ime geldi.
Seti kırıldı.
oluyor lan? Siz niye kavga ediyorsunuz? Siz niye kavga ediyorsunuz?
Ya.
Hayırdır?
Abi ben sıkıştım buraya.
Oğlum kavga etmeyin lan.
Gel kurtarayım gel.
Ay.
Kavga etme. Siz kavga etmeyin.
Ay geliyor vuruyor kaçıyor, sinir etti ya.
Oğlum kavga etmeyin lan.
Ya kavga etmiyoruz Yusuf'um ya.
Ba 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 sana da vuruyor.
Oğlum ne oluyor böyle uçarak?
<gasps> Oğlum ben sana vursam salmazsın.
Ne oluyor oğlum?
Ba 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 ba. Ba ne yapıyor? Ba ba ba.
İsyanım var. <laughs>
Ben gidiyorum ya.
Hadi Allah kurtarsın. Neyse hadi gidelim.
Beni de al. Dur beni de al.
Olmayan ülke beni de alın.
Kuşlar beni de alın.
Kuşlar beni de alın.
Yusuf. Yusuf.
Kuşlar. Kuşlar. Oğlum sen hayırdır? Sen bizim yolu mu kapatıyorsun?
Korkuyorum oğlum. <laughs>
Tamam öldürmeyeceğiz, öldürmeyeceğiz. Tamam öldürmeyeceğiz.
Tamam öldürmeyiz öldürmeyiz.
Ne tarafa gidiyoruz?
Bak o hiç güven vermedi işte.
Ney?
Sami'nin dediği hiç güven vermedi.
<laughs>
Gelme!
<laughs>
Aa iskele var. İskele var. İskele. <laughs> Adamın hayatı.
Hayır!
Ölme, öldürme Sami adamı.
O bana vuruyor kardeşim, ben vurmuyorum.
Ya yürü git ya.
Öldürme Sami. Durun lan ikimiz de.
Lan gelme gelme.
Oğlum benim ben.
Lan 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 lan.
O. Beni niye uçurdun oğlum?
Gelme üstüme gelme.
Oğlum bak yapma.
Gelme üstüme.
Sakin ol.
Bak üstüme gelme. Üstüme gelme.
Böyle kavga etmeyseniz olmuyor değil mi? Oğlum ne oluyor böyle? Benim lagım var, yapmayın be.
Ben yapmıyorum lan. Kaç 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 kaç.
Uçuyorum oğlum benim.
Aa, MLG Clash da yapamadım.
Ne oldu oğlum, ben niye...
Aga tamam tamam.
Tamam tamam.
Ha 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 ezik mal. Tamam tamam vereceğim vereceğim vallahi vereceğim.
Ver lan.
Vermeyen şey olsun, gel gel vereceğim.
Ver.
Ver bak vereceğim. Al al, Allah rızası için sal beni.
İsyanım var. İsyanım var.
<laughs> Yusuf sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Efkarlı.
İsyanım var.
Efkarlanmış burada.
<laughs> Oo, aman başım sana. Bu arada burası bitti herhalde. Hadi çıkalım bere buradan.
Çıkalım.
Ben çıkmayacağım.
Sizi...
Kaça kadar oynadın buraya?
Tamam ben şimdi bırakıyorum.
Bu takımların tüm bu
Korkuyorum.
Ya korkma oğlum.
Efendim?
Enes biz çıkıyoruz zaten oğlum. Ben çıkacağım zaten şimdi.
Ay korkuyorum korkuyorum. Gidin lan.
Ne?
Biz korkunç muyuz? Aşk olsun.
Oğlum biz sana gelmiyoruz bile. Oğlum biz sana gelmiyoruz bile.
Tamam gidin.
Hadi görüşürüz.
Gidiyorum ben.
Hadi.
Yusuf.
Oğlum benden niye korkuyorsun onu anlamadım. Ben bir şey yapmadım ki.
Yusuf beni almadın. Yusuf beni almadın. Üzerime blok koydu şerefsiz.
<laughs> Hadi Allah kurtarsın.
Ben seni, bunun hesabını alacağım senden amına koydum.
Şaka şaka hadi gel.
Arkadaşlar yayınlara gelmeyi unutmayın. Yayınlara gelmeyenin amına koyayım.
Arkadaşlar buna beğeni atmayın, beni kesiyor şerefsiz.
<laughs> Darbe.
Arkadaşlar buna inanmayın. Bizi büyük görüyor. O yüzden iftira atıyor. Ananı elmas çıktı.
Abi. Ya.
Uy bayağı da elmas çıktı. Uy 23 elmas. Yani o beyaz ev var ya sana yaptırdığım. Yaptım.
Ha onu diyorsun ha onu diyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mimarlık harikası bir ev. Bu da burada bug'a girmiş.
Ya bir dakika. Sende büyük kaldırma şeyi var mı kanka?
Yok.
Yapar mısın?
Nasıl yapılıyor bilmiyorum ki.
Neyse.
Dur bir deneyeyim.
Gerek yok. Dur gerek yok gerek yok. Gerek kalmadı gerek kalmadı.
Kestaneyi çızdırdım, çızdırdı Yusuf.
Kestaneyi çıldırdı mı?
Çızdırdı.
Oo! Sami! Sami! Sami şu kılıca bak. Sami şu kılıca bak. Sami sadece şu kılıca bak.
Kanka dur bir dakika, envanteri bir boşaltayım gözünü seveyim.
Çarpma 4 var Sami kılıçta.
Kanka çarpma bir boka yaramıyor ki.
Hayır oğlum çarpma yarıyor. Sana bir tane vurayım mı sen bir dakika?
Vur.
Bak şu an canım full mü?
Full.
Bir dakika lan. Sen niye bu kadar canın? Ama sende koruma 4 var o yüzden.
Kanka affedersin de bir kalbim gitmedi.
Biliyorum oğlum görebiliyorum. Mesela bir tane daha vurayım. Yine bir kalbim. Ama ganimet ama öncekinden daha iyi.
Ve savurma ganimet 3 falan var.
Dur bakayım.
Vurayım mı? Bir kalp bile gitmedi. Yarım kalp de gitmedi. Gitmedi kanka de.
Dur bakayım bir de şöyle deneyim.
Baltayla kritik atarsan bir kalp. Bir kalp gitti.
Şununla deneyim.
Bir kalp gitti.
Ya bu da mı bir kalp vuruyor?
Evet her şey, hepsi bir kalp vuruyor kanka.
Senin kılıcı ver, senin kılıcı ver, senin kılıcı ver.
Bana vur bu hemen.
Güzelmiş.
Bir kalp mi ne vurdu?
Aynı hepsi.
Yok, yarım kalp vurdu, yarım kalp vurdu neredeyse.
He, demek ki keskinlik daha iyi.
Ben abi zaten keskinlik. Evet, yani ismi.
Keskinlik.
Keskinlik.
Şöyle arkadaşlar şunları da tutalım.
Ama en azından bunlar böyle uzaklaştırabiliyorsun adamı.
Oh.
Oo kanka sağ ol ya.
Lan.
Eyvallah.
Ya. Ya.
<laughs> Hadi görüşürüz. İş koydum kopyalar.
Affedersin de set tamir olmadan.
<laughs>
Beyler ablamın PG'deyim.
PC ne demek?
Ne bileyim.
Burada.
Yusuf elleme taşı nasıl yapılıyordu ya?
Gözüm var.
Yavaş ulan hayvan okla hayvan. Bu nasıl yapılıyordu ya?
Oğlum bekleme yapmıyoruz.
Nasıl yapılıyordu lan bu? Böyle miydi? Unuttum ama.
Oğlum Mami'nin Türkçe'ye baksana Mami'nin. Billah.
Abi nasıl yapılıyordu? Bileme taşı yapmayı unuttum. Bileme taşı. Abicim illa bu meşe tahtası mı olacak yani? Yusuf elleme taşı yaptım.
Bütün tamam.
Gürzüzüm var. Ana. Ya kes ananı. Dur bakayım ne oldu Yusuf? Du du du.
Kanka ufak bir şey. Ne yaptın? Yok ya pek vurma. Ben de vurayım mı bir tane? Gel ben de vurayım.
Yo yo yo, teşekkür ederim.
<laughs> Niye kaçıyorsun lan?
Asiktir. Aman ne.
Oo vurdum. Of, oğlum suya gittin. Şaka.
Oğlum yol dışına fırlattın beni ya.
Şaka. <laughs> Kanka birazcık güçlü ya.
Ah, az kalsın ölüyordum.
Ama iyi misin?
İyiyim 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 çok şükür.
Ne demek? Abi. <laughs> Tamam atmasam adamı öldürmeyin.
Yusuf Yusuf iyi izle iyi izle iyi izle. Nişan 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 alıyorum nişan alıyorum. Bam.
Sen setini şuradan bassana sana. Elmas setini önce şuradan bassana. Bir dakika yani şey iki tane.
Kanka ondan bende var zaten.
Nerede lan o mami? <laughs>
<laughs> Öldürün lan. İdam emri verdik. Trident gitti ama.
Allah sizin kuralınıza uyuyorum kardeş ben.
Pipi paniklik. Naiklik. Abi Pipi Mario. Oy Yusuf abi. Yusuf abi bir setini çıkarsana.
Parçalon.
Yusuf bir seti versene. Merak ettim.
Hayır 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 hayır. Ne yapacağını biliyorum.
Yok lan gerçekten merak ettim ne büyüler var.
Kaz büyüleri sana gösterdiğim yalan söyleme. Biliyorum ne yapacağını.
Hatırlamıyorum ne zaman gösterdin ama. Ya. Bak evini yalarım senin ha. Otostop Yusuf.
<laughs> Ben de ne oldu diyeyim. Bekle bak.
Oo.
Meşale burada. Niye çalıyorsun lan? Lan niye çalıyorsun lan? Lan niye çalıyorsun? Ne aldın bu arada? Ne aldın? Doğruyu söyle bak. Ne aldın? Ne aldın? Ya ne aldın? Söyler misin? Hayır. Hayır.
Ne?
Hayır Sami. Onları geri koy Sami.
Bak aslında şöyle güzel oldu.
Çalarlar Sami, çalarlar.
Dur bak şöyle yapabiliriz. Bak güzel oldu.
Luis.
Dur.
Bu ara arkada takır takır osuruyorum.
Oo, çatır çatır osuruyormuş bir de. Kokusu buraya geldi.
Keloğlanım ben sen olmayanım. <coughs> Artık sırayla işe yaramıyor reis ya. Yok işe yaramıyor. Bir normal vurur. Normal vurur. <coughs> Bir kalp. Dur ya şöyle koy.
Hadi hadi gözle vur lan kafama. İzin veriyorum.
Nasıl vuracağım oğlum, zıplayamıyorum ki.
Dur şey vereyim.
Ver ver.
Aysin şu bu.
Ne çubuğu? Esinti.
O yorak.
Hocam yeterli yüksekliğe ulaşamıyorum. Bir saniye.
Bir dakika. Bir dakika. Tekrar vur bakayım.
Dur dur.
Oha yani Sami. <laughs>
Evin altına geç sen, orada dur bakayım. Buraya gel, buraya. Şuraya gel.
Tamam geliyorum.
Oh.
Altına rüzgar topu da at. <laughs>
Bak ya, test yapacağız oğlum.
Test ya test. Ne büyük test. Hayır ölürüm Sami, direkt ölürüm Sami yok.
Ölmezsin oğlum, gerçekten ölmezsin lan. O kadar değil o.
Ölürüm oğlum ölürüm.
Vurmaz lan.
27 levelim var, hayır ölürüm.
Ya ölmezsin, deneyelim oğlum ya.
Oğlum ölürüm ölürüm.
Ölürsen ben kasarım ya, bir şey olmaz.
Hayır oğlum sen nasıl kasıyorsun?
<laughs> Hesabına girerim, merak etme.
Hayır.
Hadi hadi.
Hayır oğlum hayır olmaz. Aa, neyse burada.
Ölmedin işte.
Evet. Aa. Ama şimdi ben kim seni öldürecek bir tane. <laughs> Şaka şaka.
Gelme lan.
Neyse kanka ben çıkıyorum. Neyse ben çıkıyorum. Yarın görüşürüz.
Ana.
<laughs>
Trident 2'ye bukuldu.
Bu kullu. Neyse kanka ben çıkıyorum.
Türkçenin ırzına geçildi.
Hadi görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar, SMP'de küçük bir esinti izlediniz. Aslında bu video bir gerçek değildi. Bu video aslında bir fake'ydi. Eğer bu videoya like attıysanız neden atmadınız? Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Wow. It's amazing. Öldürecek kişi de kalmadı anasını satayım ya. Ay bu da bitti. Pü amani. O zaman.